Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox istiyoruz ve getirdim. Ama 30 like. Hani 30 like istiyorum ya. Oğlum Enes Batur 14 milyon mu ne abone oldu be. Hadi şimdi Roblox'a geçelim mi arkadaşlar? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yedek hesap açmayacağım. Çünkü bu hesabım kapanmasını da istemiyorum. Yani kapansa da Allah bağışlasın. Bir şey olmuyor zaten, hesabımdan hiç kimse istemiyor. Yani zaten YouTube'da da aram yok. Sadece video izliyorum bayağı bir. O zaman ben size Roblox'u göstermeye başlayayım. Evet arkadaşlar, yanlış yaptım, pardon. Hemen açıyorum arkadaşlar. Ben birazdan ayar yapayım. Şey oynayacağım. Adopt Me oynayacağım arkadaşlar. Adopt Me'de biraz pro noob'um. Bakın arkadaşlar, 47 arkadaşım var. İsmim Yaman BBV. Ve orası arkadaşlar 100 arkadaş olunca hiç kimseye eklemeyeceğim. Adopt Me yeni güncelleme geldi. Şöyle getireyim hatta arkadaşlar. İnşallah güzel görüyorsunuzdur. Amin. Ben bunun bir çaresini bulacağım. Hem görüntü hem şey diye biraz bulmaya çalıştıracağım arkadaşlar. İnşallah görüyorsunuzdur. Amin. Hatta şuraya koyayım abi. Bu ne? Anam telefon düştü. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Ne abi? Neyse. Close diyoruz arkadaşlar. Bakın. Ben şöyle bakın iki tane biraz petim var. Bunlarım var arkadaşlar. Stores'ta bir şeyim yok. Food'larda böyle. Wages hiçbir şeyim yok. Toys bundan var. Bir şey de yok arkadaşlar. Hemen exit home diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu böyle ya arkadaşlar. Arkadaşlar size para hilesini göstereyim mi? Şimdi bakın, bir tane pet çıkartıyorsunuz. Bir tane ben Ultra petimi çıkarttım arkadaşlar. Ve böyle bir dakika, ben gift yerine gideyim. Orada size göstereyim. Mesela elinizde şöyle şey var diyelim. Ultra Rare ama ben bunu birisinden aldım. Şunu uncommon bu. Bak, bundan iki tane aldığınız zaman, hatta 3-4 tane aldığınız zaman size tren veriyor. İki tane aldığınız zaman size Ultra Rare'den bunu verebiliyor. Bunlardan verebiliyor. Şu an yeşil var. Onu verirsiniz. Hızlı pet kasma taktiği bu. Yani taktik budur. 32 dolarım var.
İyi. Bakın şimdi arkadaşlar, bunu ben niye şey yaptım biliyor musun? Mesela şuraya vuruyorum arkadaşlar. Anam bak, böyle bug'da kalıyorsunuz ama geri çıkıyorsunuz arkadaşlar. Mesela şuraya kalkalım hemen. Arkadaşlar bugün sizlerle pet inşallah verebilirsek vereceğiz. Şöyle oyuna pins gelmiş. Ben aldım 4 tane. Şöyle klima çalışıyor, onun sesi biraz var. Dragon var. TikTok. TikTok mu? Aynen. Alisa. Ha, bana bir pet verin ya. Şu koalaya şey değiştirin bak. Koalaya iki tane pet veririm. Çünkü ben koalayanın hastasıyım. Shiba Inu'yu ben şey yapacağım. Arkadaşlar eski bir tane pet varmış. 750'ye satılacakmış. O da beyaz oyunda varmış. Onu petle var geldi mi acaba merak. Aha, Alisa kabul etti Alisa. Alisa kabul etti Alisa. Alisa versene bana onu. Kardeş bak, ben sana bal gibi şeyler vermiyorum. <laughs> Vermiyorum ne demek. Abi bundan Legendary Pet 3 ama bana niyeyse Uncommon gibi. Uncommon veriyor. Bu ne? Buna istek atalım. Aa, maymuna şey değiştiririm bak. Maymuna bunu veririm. Kardeş maymun. Maymun önemlidir. Hatta böyle böyle yapalım. Böyle arkadaşlar hep şu acaba bastığınız zaman size adam bunu verebiliyor mesela. O pet adam size mesela bunları verdi diyelim. Böyle o vermek istemiyor size bunları. Böyle acaba acaba basarsanız o size kafanızı karıştırıp ve verebiliyor. Acaba yerine design yazıyor, orası şey oluyor. Ve öylelikle bedava pet kazanabilirsiniz. Ben bunun adamınkini kabul edeceğim. Ben bir şey koymadım. Belki geri veririm. Ya abi şu köpek tasması yani biliyorum ne işe yaradığını. Ama bende yok. Tasma oluyor böyle. Bakın ben böyleyim. Abi benim Robux'um yok. Şöyle buraya basarak yeni güncelleme geldi. 52 dolarım var. Ona oraya nereye gitti be? Trade onu hemen atalım bakalım. Trade onu yazdı. Niye herkes uni yazıyor anlamıyorum abi. Uni yazınca ne oluyor? Size pet mi veriyorlar? Uni, uni, unicorn. Uni, uni, unicorn. Uni, uni, unicorn. Uni, uni, unicorn. Unicorn, unicorn. Kardeş bak ben sana pins vereyim, daha iyidir pins. Bak pinsleri ben sana şöyle 4 tane vereyim, sen bana onu ver. Hatta ben sana şöyle 2 tane pins vereyim. Hatta şöyle bir dakika kardeş. Heh, şunu da. Anam yanlış mı koyduk? Ha, akıl gitti. Kardeş ben sana 2 tane pins vereyim bak. Çok güzel bunlar. Hatta bir tane vereyim. <laughs> Ana. Kardeş sen pinsini çek. Aynen sen pinsini çek. Küpe istiyorum ben ya. Allah Allah. Küpe basittir.
Common Uncommon. Ben bunu alırım. Bak Uncommon pet al. Uncommon şey aldık yani. Bedava. Hemen bunu bakıyorum arkadaşlar. Deniz bana istek attı. Selamünaleyküm Deniz. Ne isterdin? Ben sana bunu veririm. Kardeş ben sana bunu veririm. Bunu. Hemen çekti. Ben sana sanki o peti vereceğim. Al kardeş bak. O bu değerli abi. Bunu ben değerli diye biliyorum. Değerli bu. Arkadaşlar değerli, ben bunu biliyorum. Ya Deniz istek atma, döveceğim şimdi ha. Nasıl döveceksem anlamadım. <laughs> Şuna bar küpe takalım, küpe. Küpe. Lan anladık ya. Ne oldu? Çok kötü oldu, gözükmüyor çünkü. Bu ne lan, böyle gözükmeyen şey mi olur Allah Allah. Aa arı var. Arıya bak, bunu takas ederim. Çünkü ben arı hastasıyım. Arı bana sokar da neyse. Sokmadı ısırdı. Aa ben bunu alırım bak. Ama bak ben Santa Hat'ı alırım. Ya abi niye vermedin ya? Arkadaşlar. Aa ayakkabı. Ayakkabıyı da alırım abi. Abi versen ver, tamam, ben sana iki tane pet koyayım. Hatta bir tane pet koyayım, sen bana onları ver. Tamam mı abi? Hadi bak ben iki tane pet wear'ları ben seviyorum. Zaten bende bir tane daha pet var. Sıkıntı yok. Abi of verdi. Bende bir tane daha pet var. Bakın. Hatta ona bir tane daha istek atayım, belki verir bana. Nerede o anne? Çıktı mı lan oyundan? Heh. Bu mu? Nerede o? Bakın arkadaşlar. Bu ayakkabının ben hastasıyım. Şundan iki tane var arkadaşlar. Bakın. Bendeki pet wear'lar bunlar. Arkadaşlar benim videolarımı izleyip bana istek atın. Bir de yorumlara isimlerinizi yazın, ben kabul ederim. Ama 100 olunca isteklerinizi kabul etmeyeceğim. Onu belirleyin. Onu düşünün yani arkadaşlar. Şöyle ayakkabı koyalım. Mini Cooper mı? Hayır. Mini Cooper'a ben vermem abi. Şu Rayda veririm ama Rayda. Bak Rayda hadi. Saram Ra. Saramra da Saramra. Full grown hem de abi. <laughs> Aa, Bad Dragon, Bad Dragon, Bad Dragon. Please dog. Lan dog ne işe yarıyor ki? Dog. Bildiğin dog. Hatta bu şeyi çıkaralım. Dress up diyelim. Bir şeyler giydirelim buna. Ayakkabı yakıştı mı? Yakıştı. Küpe. Bir dakika abi. Ben şunu çıkartmak istiyorum bir. Anam internete. Küpe. Küpe. Aa, küpeli çok güzel oldu. Bir de şuraya bir tane abi Şundan koyalım. Mükemmel oldu. Tamam. Uf. King Maymun, hemen trade atalım. Vermez ki abi. Yani bana verenler olmadı bunları filan. Benim hayatım boyunca ilk defa King Maymunum olabilir. Aa, Fly Right hem de. Ama ha teammiş. Full grown olsa hayat. Oha. Frost, Frost, Frost Dragon. <laughs> Ben fakirim ya resmen. Dileneyim mi arkadaşlar? Dilenmek kötüdür. Ben şöyle bakın, benim pet seviyorum ben arkadaşlar. Beşte toş bunu alalım. Bir de şeyimizi çıkaralım. Görevi yok zaten. Görevi alınca şey yaparım. Petim diyeyim. Of abi, ovul geldi. Ovul. Hem de neon. Neon ovul. Ovul geldi. Bad Dragon. Şuna bir trade atalım bakalım. Aa, TikToker. Benim de 250 takipçim var TikTok'ta. TikTok'ta. Yamanege Boss YTB Dragon diye geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, kaç dakika oldu? 10 dakika olmuş. Bakıyorum. Aynen 10 dakika oldu. Sıkıntı yok. Geçiyoruz arkadaşlar. Boynum ağrıdı. Bir dakika, şöyle bir şey yapalım. Heh, arkadaşlar, inşallah görüyorsunuzdur. Gözlerim ama. Bir dakika arkadaşlar, bir ayar yapayım. Yanlış ayar. Heh. Aha, Devil Unicorn korudu arkadaşlar. Ben de şuna bir ayakkabı falan koyayım, göstereceğim. Ama Dev abi ya. Bakın. Az önce Devil şey Oval koymuştu arkadaşlar. Oval. Oval ne demek oğlum? Oval oval. Bildiğin oval. Ayarı yanlış yaptık. Gözlerim ama. Bakın. Şurada hot dog stand var. 1 liraysa bir tane alırım. 50 lira ne? Kardeşim sen sahtekarsın. Sahtekar. İki tane Frost. Frost'a Bester'e Bester. Trade attım bakın. Frost verecek mi merak ettim abi. Abi vermez ki Frost. Bakalım full grown hem de. Bir de full grown abi. Ya full grown verse şaşarım. Bir de arkadaşlar hani böyle Real Lost var. O da güzel ya. Brawl Stars da çekerim. Zooba da çekerim. TikTok da çekerim. Bakıyorum abi. Bir gidelim abi. Para biriktirelim. Şu bandi bir de abi şey olalım biz bebek. Neydi o? Avatar. Bebek olunca iki tane para kazanıyorsunuz. Mesela 7 lira diyelim. Ondan bir tane daha alıyorsunuz lan. İnternet gitti galiba. Dur. Bir şey oldu. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Olmadı be. Parent. Ben baby olmak istiyorum kardeş. Bir reset mi çekecek?
Reset çektim abi. Ne oluyor şu an? Abi anlamadım, dur. Oyundan çıkmak istemiyorum bak. Ovul var oğlum. Abi oyundan çıkmak istemiyorum. Anda ayva yedik kardeş. Baby oldun zaten, baby. Ben kız baby. Ben kız baby değilim. Ben abi oyundan çıkıp bir daha girmek zorundayım arkadaşlar. Hemen Adopt Me'ye bir daha gir. Annem arayan oldu mu dedi de bir şey olmadı arkadaşlar. Benim o yolları yana yana. Baby shark, baby shark, baby shark, mommy shark, baby. Bakın arkadaşlar. Ben pet wheel'ları çok severim. Çünkü onun hastasıyım. Lan ben niye kızım? Ben kız değilim, ben erkeğim, erkek. Hatta üstümüzü yapalım. Şunu yap abi. Benim en sevdiğim kıyafeti yapacağım arkadaşlar. Benim çok sevdiğim bir tane model var. Onu yapıyorum. Bu muydu lan böyle arkamıza koyan? Yok abi, şunu çıkart abi. Bunu çıkart. Ha, buydu. Arkamıza bunu yaptık. Ya buna param versem diye. Oha, bu ne lan böyle? Ha, para da vermek istemiyorum daha doğrusu ya. 50 dolarım var zaten. Kıyafet general hep şey olacak abi ben. Aa, şeye gift açabilirim de açmak istemiyorum. Ha, şöyle geliyorum abi. Yine aynısından bir tane. Bu ne ya? Neyse. Şapka. Şapkaya belki bakarız. Benim en sevdiğim şey bu arkadaşlar. Bir dakika. Şunu çıkart bir. Çıkartsan oğlum. Kel kal. Ben acıkmışım. Şöyle şapkalara bakıyoruz abi. Yok, şapka takmayalım. Kuyruk takacağım abi. Evet, kuyruğum da bu olsun. Bakın. Hatta kuyruk takmayayım. Şöyle yok. Bunu takalım. Şöyle abi böyle. Anam benim altım yok. Benim altıma niye giydirmemişler? Arkadaşlar burası kestik. Aa bak şunu koymuşum yanlışlıkla. Lan gelsene alt. Altım yok oldu. Neyse bir şey olmaz. Ben en son burada mıydım hani? He, bunu istemiyorum. He. Burası en önemli yer. Çünkü ben gaslıyımdır. Abi ben burada en çok şeyi seviyorum arkadaşlar. Siz de yorumları yazın arkadaşlar. Ben vampireyi seviyorum. Bu neymiş? Ha, kafa. Kafa zaten benim bu koca kafam var. Bakıyorum yaman be. Acıkmış. Hemen yemek yiyeceğiz tabii.
Sandviçimiz var. Hemen ye bakalım. Yiyoruz, yiyoruz, acıkıyoruz. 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 Şimdi arkadaşlar param yetene ben bir de şey alayım. Param şu bir şeye gidelim abi. Param neye yatıyor burada? Pins. Pins aldım mı ben? Ha, almamışım. Şu uzaktan baktığımda şu. Ha, aldım. Tamam. Bakın pins geldi. Bunlar bedava. Şuraya tıklayıp next deyip bir dakika. Bakın arkadaşlar şimdi bunu koyalım. Buraya şurada bir tane bir yer var. Bir dakika. Şurada bir tane bir yer. Ona basıyorsunuz Adopt Me'de. Buraya geliyorsunuz. Yes diyorsunuz. Hadi. Heh. Ve burada pins var. Böyle uzaklaşın. Hatta bilgisayardan oynuyorsunuz. Alın bir tanesini arkadaşlar. Ben bakıyorum abi. Ben de bu kadar. 2, 4 tane pins var. 4 tane pins. Aa, çok iyi. Bakıyorum abi. Param yetecek bir şey var mı? 500 kaseti 250 bu 300. Ha, bende zaten küpe var. Abi bende küpe var. Ben şunu alacağım abi. 150. Ayakkabı alsam mı abi 150? Ben bunu almak istiyorum abi, bu çok güzel. Bir dakika ben şöyle petimi çıkarayım abi. Petime bir şey, ayakkabım muhteşem oldu. Şimdi bunlar biraz ya, oha maymun. King maymun. Hadi Allah'ım inşallah bana verir bir tane pet ya. Kardeşim bak ben fakirim ya. <laughs> Ben fakirim, anlamıyorsunuz mu lan beni? Şöyle. Uf, Legendary kaplumbağa var. Devil Unicorn, Devil Frost. Frost var. King Bee mi o? Abi bir bakalım. King Bee yani. Hemen bir inşallah şu olur. Kabul ederler. Aa, Oval da var arkada. Aha, kabul etti. King Bee abi. Abi King Bee. King Bee. Ben bunları koydum. O bana ne koyacak? Kardeş bak küpe bende de var küpe. Küpe bak bende de var. Ama o bende yok kardeş. Kardeş ben sana o rare. Rare abi. Asel. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Rare mı? Uncommon koyacağım ona. Common common. Bir dakika. Şöyle hemen arkadaşlar şu peti çekelim. Nerede? Common bir şey koyacaktım da.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah kanalıma abone olursunuz. Videoda like atmayı, yorumlarınızda ismini yapın. Siz bana istek yollayın abi. Ben 100 kişiden sonra hiç kimseyi kabul etmeyeceğim. 101 olursa da arkadaşlar şey yapacağım. Atacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Eyvallah. Hadi bay bay gençler.